Evet değerli izleyenler, şimdi e, konuya ilişkin bir bağlantımız olacak. E, Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tonbul bizlerle birlikte. E, hoş geldiniz Hacı Bayram Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi e, Sayın Tonbul, direkt şunla başlayalım. Aslında taleplerinize geçmeden önce altıncı toplu sözleşme doğrudan kaç kişiyi etkiliyor? Bundan başlayalım. Ardından tekrar ben size sorularımı yönelteceğim.
Ee, ben cümlelerime başlamadan önce Manavgat'ta meydana gelen bu yangından dolayı tüm halkımıza geçmiş olsun diyorum. Yine e, Karadeniz'de özellikle Artvin, Rize ve Trabzon bölgesinde de e, sel felaketi var. Burada da zarar gören vatandaşlarımıza e, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, bizim <clears throat> malum olduğu üzere altıncı dönem e, toplu sözleşme görüşmeleri iki Ağustos itibariyle başlayacak. Burada ne kadar e, çalışan var? dört milyon e, memur var, iki milyon da bunların emeklisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla altı milyon e, ve aileleriyle birlikte yirmi dört yirmi beş milyona yakın bir kitleyi ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleri başlayacak Ağustos'un ikisinde. E, bunu e, çalışanlarımız adına, üyelerimiz adına hayırlı olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. E, tabii bu toplu görüşme talepleri e, başlamadan önce sendikalar olarak tekliflerimizi e, hem kamuoyuna hem de kamu işveren heyetine bildiriyoruz. Kanun gereği de bir hafta öncesinde bildirmek zorundayız.
Hı hı.
E, fakat geçmiş beş toplu sözleşme, ondan önceki toplu görüşme dönemlerini de dikkate aldığımızda bizim bu taleplerimizi dile getirmemize rağmen kamu işvereni bizim karşımıza herhangi bir teklifle gelmiyor. iki Ağustos itibariyle bizim vermiş olduğumuz bu e, taleplerin karşılığında her talebimize bir teklifle gelmesini, dolayısıyla zamanı iyi kullanmak açısından bir aylık bir süreç var. Bu bir aylık süreci e, optimum kullanmak açısından tekliflerimize, taleplerimize bir teklifle gelinmesini e, bekliyoruz.
Hı hı.
E, isterseniz yani kamuoyuna duyuruldu ama bizim e, taleplerimiz e, şöyle. Birinci e, yıl, yani iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarını içeriyor bu toplu sözleşme dönemi. iki bin yirmi iki yılı için yüzde yirmi bir, iki bin yirmi üç yılı için yüzde on yedi olmak üzere ücretlerde zam istiyoruz.
Hı hı.
Buna bir baktığımız zaman, geçmiş döneme baktığımız zaman bu rakamlar yüzde yirmi bir, yüzde on yedi birileri açısından bir abartılı rakam gibi gösterilebilir, söylenebilir. Fakat e, geçmiş tarihlere bakarsak eğer görüyoruz ki bu rakamlar hiç de abartılı rakamlar değil. E, iki bin on dokuzda yapılan toplu görüşme süreçlerinde e, memurlara verilen dört artı dört ve üç artı üç hedeflenen enflasyon yüzde beş civarındaydı Merkez Bankası'nın.
Hı hı.
Şimdi Merkez Bankası'nın hedeflediği enflasyon sekiz nokta kırk beş ile yedinci ayda zaten aşılmış, memurlara verilen yüzde üçlük zam üzerine beş nokta kırk beş de enflasyon farkı verilmiş.
Hı hı.
Burada bizim talebimiz, geçmişteki talebimize bakarsanız yedi artı altı, altı artı beş idi. Yani bizim talep ettiğimiz rakamın üzerinde bile bir enflasyon artışı olmuş.
Hı hı.
Şimdi burada e, memurlara üçüyle ikiyle e, böyle bir zam teklifleriyle gelinmesi demek e, biz memurlarımızı e, işte enflasyon karşısında ezdirmek. Nasıl ezdirmediniz enflasyon karşısında? altı ay sonra enflasyon farkını vererek memurun alım gücü düşerek e, rakamları optimum seviyeye getirdi. Bu e, memurun enflasyona ezdirilmedik anlamına gelmez.
Hı hı.
Bu açıdan da biz memurların enflasyondan ari olarak e, refah payı talebimiz var. Geçmişte de vardı. Bu sene bunu ısrarla e, istiyoruz. üç artı üç refah payı e, uygulamasına geçeceğiz. Tabii iki bin on dokuzdaki bu hakem kurulu olaylarından sonra e, memurların alım gücünün düşmesi nedeniyle e, memurlarımıza seyyanen altı yüz lira bir zam talebimiz de var.
Hı hı.
Elbette ki enflasyon farkı ödemesini de yine taleplerimizin arasında yer alıyor.
Yani şimdi yirmi beş milyona yakın dediniz. Yani ülkenin aslında üçte biri kadar bir kişiyi etkiliyor bu sizin beklediğiniz talepler. Şunu sormak istiyorum. Bu beklentileriniz dışında şimdi iki bin yirmi iki yılı için yüzde yirmi bir, iki bin yirmi üç için yüzde on yedi zam ve altı yüz lira seyyanen bir zam teklifi talebinde bulundunuz.
Ve refah payı.
Şimdi bunun dışında da ekstra bir talepleriniz var galiba. İşte evlenme, ölüm, onun dışında...
Sosyal yardımlar elbette ki, yani bu sosyal yardımlar şu anda e, var olan sosyal yardımların günün şartlarına uygun hale getirilmesini taleplerimiz var.
Hı hı.
Yalnız şunu söylemek istiyorum. Hükümetin vermiş olduğu bir ek gösterge talebi vardı. Bu ek gösterge talebini de biz bu sene bir takvime bağlanmasını istiyoruz.
Hı hı.
Yani üç sene önce bir ek gösterge e, tamam veriyoruz, üç bin altı yüz ek gösterge söylendi fakat bugüne kadar bir çalışma yok. Memur-Sen olarak biz bununla ilgili çalışmayı gerek Cumhurbaşkanımıza, gerek yardımcısına, gerek grup başkanına e, ve eski bakana vermemize rağmen bugüne kadar bir çalışma yapılmadı.
Hı hı.
Şimdi diyoruz ki ek göstergeyle ilgili bir takvime bağlayalım ve bunu birlikte çalışalım.
Kıdem aylığı e, gösterge rakamı var. Memurlar <clears throat> biliyorsunuz altmış beş yaşına kadar çalışıyor. Eskiden yirmi beş yıla kadar, yirmi beş yılda emekli olan memurlar da bunu yaşa bağımlı hale getirdiler. Fakat ne hikmetse e, memurlara kıdem aylığı beş yüz rakamıyla sabit, yani yirmi beşten sabit, her yıla yirmi puan veriyorlar. Bunun kıdem olarak da çok bir anlamı yoktu. Bunun günün şartlarına uygun hale getirilmesi ve e, e, bu sürenin, yani beş yüz katsayının kaldırılması, her aya yüz, her yıla yüz puan verilerek memurlar ne kadar çalışıyorsa o yüzüne çarp, çarpılmasını istiyoruz.
Hı hı.
Sözleşme var. Bugün kanayan yaralardan bir tanesi sözleşmeli. Bu arkadaşlarımızın durumu şu. Eşinden ayrı kalıyor, tayin isteyemiyor, çakılı kadrolar, yükselemiyorlar. Bu arkadaşlarımızın kadroya geçilmesini istiyoruz. Şu anda e, kamuda birçok e, istihdam şekli oluştu. Bu istihdam şeklinin Türkiye'ye yakışmadığını söylüyoruz. Geçmişte iki defa sözleşmeliler kadroya geçti. Bu arkadaşlarımızın kadroya alınması, emeklilerimizin doğrudan yansıtan tazminat yapılma oranlarının yine günün şartlarına uygun hale getirilerek özellikle ek göstergesiz emeklilerimizin durumlarında düzeltilmesi taleplerimiz bunların yanı sıra.
Evet. Şimdi e, bu yıl e, Türkiye Kamu-Sen'le ortak bir hareket etme kararı aldınız. elli bir maddede e, uzlaşma sağladınız. Ancak sizin e, yanlış hatırlamıyorsam doksan bir maddelik bir e, talebiniz vardı.
Şimdi bizim e, Türkiye Kamu-Sen çağrımıza cevap verdi ve bu ortaklaşa yeni elli bir maddede eski e, toplu sözleşme görüşmelerinde, yani geçmiş toplu sözleşme gelişmelerinde kırk tane maddede de birlikte hareket ediyoruz.
Hı hı.
Toplamda doksan bir. Yani bu kırk madde daha önce e, gerçekleşmişti.
Evet.
Bunlarda yeni e, değişenler var. Yani artış yaptıklarımız var. Artış olmadan direkt e, e, aldığımız, yani geçmiş toplu sözleşmenin aynısının devamı halinde gelenler var. Dolayısıyla doksan bir maddede ortaklaşa hareket edeceğiz. Tabii Memur Sen'in kendine göre ayrıca bir e, talepleri de söz konusu.
Hı hı. Hı hı. Peki Sayın Tonbul, kısa bir araya gideceğiz.
E, bizim
Ardından e, sizi tekrar bağlayacağız. Birkaç soru daha yönelteceğim size. Efendim tekrar merhabalar. Haber merkezinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tonbul tekrar bizlerle birlikte. Hacı Bey, merhabalar tekrar.
Merhaba.
E, Hacı Bey, şimdi e, biraz önce e, yarım kalmıştı ama elli bir maddede uzlaşma sağlamıştınız.
Merhaba, merhaba.
E, toplamda doksan bir madde var. E, o maddeler dışında e, yani geri kalan kırk e, maddede neler var? Onu e, rica edeceğim sizden mümkünse.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz e, bu doksan bir maddenin içerisinde e, iki bin altı yılından bu tarafa yan ödeme kararnamesi dediğimiz bir kararname var. on bin üç yüz kırk dört sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla çıkarılmış. Bunun üzerinde ısrarla hükümet herhangi bir değişiklik yapmıyor. Oysa ki yeni, yeni ünvanlar, yani Türkiye iki bin altıdan bu tarafa değişti. Yeni ünvanlar eklendi buraya. Burada değişiklik yapılmasını yine dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasaya göre fazla çalışma harcırah e, toplu sözleşme masasının konusu olmasına rağmen yine burada bir e, toplu sözleşmede bir şey yapılmıyor. Bunu da bütçe kanunuyla e, çıkartmaya çalışıyorlar. Bu konuda çalışmalarımız olacak. Eşit işe eşit ücret kararnamesi vardı. Fakat nasıl bir eşit işe eşit ücret kararnamesi çıkarıldıysa Adalet Bakanlığı'nın taşra teşkilatında çalışan arkadaşlar diğer bakanlar, bakanlıklarda çalışan arkadaşlara göre tazminat oranları daha yüksek. Bunların eşit hale getirilmesi taleplerimiz var.
Hı hı.
E, dört C'den dört B'ye geçen e, arkadaşlar var. Bu dört B'li arkadaşlarımızın, yani dört C'den dört B'ye geçen arkadaşlarımızın ek ödeme sorunları, emeklilik sorunları gibi sorunları e, bu kırk maddenin içerisinde var. E, <clears throat> sosyal yardımların artırılması, engelli kamu personeliyle ilgili taleplerimiz var. Hanımlarla ilgili, yani çalışan kadınlarla ilgili var. En önemlisi kadının istihdamının önündeki engellerden birisi olan e, çocuklarının e, daha rahat ve güvenilir bir yerde e, olması açısından kreş e, hizmetlerinin verilmesi noktasında taleplerimiz e, var.
Hı hı.
E, geçmişte iki bin on beş yılında talep etmiştik. Hatta üzerinde çalışılacak konuların içerisinde yer almasına rağmen bir türlü e, çalışılmayan konu e, kamuda memur işi yapan arkadaşlarımızın memur kadrolarına alınmasıyla ilgili talebimiz e, yine gündemde. E, son zamanlarda mobbing oldukça yaygın. Bu mobbingin geçme noktasındaki e, çalışmalarımız var. Kamu konutlarından faydalanma, burada faydalanan arkadaşlarımızın durumları e, gibi e, birçok konuda inşallah bu sene e, bir ilerleme sağlayacağız. iki bin on dokuzda yapılan toplu sözleşme ve arkasından hakem kurulu olaylarından dolayı memurlarımızın <clears throat> ciddi manada hak kayıpları olduğu ortada. E, dolayısıyla memur, memurlarımızın bu hak kayıplarını da giderecek şekilde bir e, toplu sözleşme sürecinin geçeceğini bekliyoruz.
Peki Sayın Tonbul.
Tabii memurların siyaset e, ve grev hakkıyla ilgili talebimizi de yüksek sesle seslendireceğiz.
Peki şimdi daha önceki dönemlerde de yine uzlaşma sağlanamama durumu olmuştu. Bu dönemde şimdi taleplerinizde uzlaşma sağlanmazsa ne gibi bir süreç bekleyecek sizi?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, aslında e, kanun ve kanundan sonra yönetmelik yapıldı. Bu kanun e, da uzlaşma olduğu gibi uzlaşmama da kanuni bir durum. Burada ne yapılabileceği.
Hı hı.
Şimdi toplu sözleşme süreçleri başladığı zaman bizdeki bir genel toplu sözleşme bütün memurları ilgilendiriyor. Bir de hizmet kolları toplu sözleşmesi var ki bunlar sendikalar kendileri yapıyorlar. Bunlar her birisi birbirinden bağımsız sözleşmedir. Geçmişte bunlarla ilgili uygulamalar var, bir tecrübeye de sahibiz. Ama iki bin on dokuz yılında bunların tamamı bir bütün olarak e, bize bir baskı yaptı. Şimdi de burada ilk günden itibaren e, tutanaklar tutulursa, e, toplantı tutanakları tutulursa hangi konuda anlaştık, hangi konuda anlaşamadık. Anlaşamadığımız konuları geriye bırakırız, daha sonra üzerinde çalışırız. Anlaşamadıysak da eğer bunları tespit tutanaklarına bağlayıp hakem kuruluna gitmesi gereken tespit tutanakları. Fakat iki bin on dokuz yılında, daha önce iki bin on iki iki bin on üç yıllarında da tutanaklar tutuldu, hakem kuruluna gidildi. Bunlar göz ardı edilerek tamamı, yani hiç toplantı yapılmamış gibi tespit tutanağı tutulmaya çalışıldı ki biz o tespit tutanağını imzalamadık. E, kamu işveren heyeti bunun tamamını nereye gönderdi? Hakem kuruluna gönderdi. Bu sıkıntı da burada başladı. Hakem hakemlik yapmadı. Sendika veya işveren yerine kendisini koyarak orada yeniden bir toplu sözleşme masası kuruldu. Bu geçmişten tecrübe edilerek iki bin on iki iki bin on üç tecrübelerimiz de ortada. Daha sonra yapılan e, iki bin on beş e, iki bin on yedi toplu sözleşme süreçleri de var. E, dolayısıyla ben bu sene e, inşallah hakeme gitmeden, hakeme giderse bile uzlaşılamayan konuların tespit tutanağıyla belirlenerek gitmesi e, olur diye düşünüyorum. E, aksi takdirde e, bir kaosun olacağı söz konusu.
Peki.
Çünkü e, siz e, topyekün bir toptancı yaklaşımla giderseniz on iki tane toplu sözleşme var önümüzde aslında. Bir genel, on bir tane de hizmet kolu var.
Peki.
Bunların e, benim dediğimi yaparsanız yaparsınız, yapmazsanız ben hizmet kollarını da tamamını da yok sayarım dediğimiz zaman burada e, sıkıntı çıkar. Onun için ben böyle bir sıkıntının çıkacağını da düşünmüyorum aslında. E, <clears throat> bu sene biraz daha makul e, gideceği düşüncesindeyim.
Hı hı.
E, hem kamu işveren heyetinin başındaki e, bakanın tecrübesinden dolayı <clears throat> Daha itidalli bir yol izleneceği kanaatindeyim.
Peki. Teşekkür ederiz Sayın Tonbul.
Biz teşekkür ederiz.